Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraberiz. Bugün Hobbit ikinci çarımdan Klan Savaşı'nın ikinci saldırısını izleyeceğiz. Nereye saldırmıştım? 13 mü? Olsun, ikisini de izletelim. Buydu galiba, evet. Şurada klan kalesi boş olduğu için baktım. Devleri hemen göndermek istedim. Şuraya okçuları gönderdim. Biraz daha gönderdim. Şu okçu onlarla ilgilenmesin diye büyücüleri de buradan gönderdim. Gerçi büyücüleri aynı yerden gönderdim. Salaklık etmiş oldum. Ama zaten yeneceğim belliydi. Saçma sapan bir saldırı yaptım ama 3 yıldız geldi. Devler uyuşuk uyuşuk gidiyor. Toplar boşuna uğraşıyor. Herkes en öndeki gördüğünüz gibi deve saldırıyor. Devler yaşlanmış. Sakalları çıkmış, evet. Okçular yandan yandan köy binasını gebertmeye çalışacak. Laboratuvarı gebertti. Ve büyücüler de hemen köy binasına daldı. Topçuk. Topçuya bay bay dedik. Ve %100. Evet. Deminden beri konuşma geçiyor. Bakalım Bodrum yani babam ne diyor? Beyler son 20 dakika savaşının bitmesine herkes hakkını kullansın, yoksa kırmızı listedesiniz, yapmayanlar lider atabilir. Evet, ben atacağım tabii ki. Biz burada iyi bir ekip görmek istiyoruz. Tatil yapmaya gelmedik efsane gençlere. Gerçi olan hep burada ama. Tatil yapmak isteyen Bodrum'a, Antalya'ya ve dünyanın diğer ülkelerine gitsin. Bodrum'da biz olduğumuz için kapattım bir süreç. Niye kapattın? Bir dakika, atılacak kimler ki bakalım. Diğer mecbur bizim klandan başına ilk klanı kurduğumuzda gelen oyuncuları da atacağım. Yoksa haksızlık olacak. Geçen zaman şey yapmamıştım. Haklarını denesinler. Ama bu sefer atmak zorundayım. Yoksa klana haksızlık olacak. 1, 2, 3, 4, 5, Fetih 6, Doğuş 7, Lego 8, Mert 9, Emir 10, Crazy 11, Burk 12, Süpercan 13, Shadow 14, Just Brag 15.
Komutanımızı atamayacağım. Çünkü o köy binada olduğu için onun yerine bir başka köy bina başı falan alsam o da savunma için kötü olacak. O yüzden ne yazık ki böyle kişiler tanıyoruz ve 99 lanet olsun. 100 neden olmadık diyorum, ben babama sordum. En az 100 olmamız lazım dedi ama 99'da kaldık. Babamın hayalini gerçekleştiremedim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer ki klan savaşı videomuza görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.